Travma tetiklemesinin şart olduğunu sanmıyorum. Bir erkek nasıl aşık olur biliyor musun? Yeterince güzelse, çekiciyse yeterince. Bir de senin kafana yakın şeyler söylüyorsa, seninle aynı şeylere gülüyorsa, bak aynı şeylere gülmek müthiş önemli bir kriterdir. Ya Raiden, tamam ona aşık oldum. <clears throat> Ben oğlum geldim neredeyse 34 yaşıma. Bu tarif ettiğim kriterdeki kadınlar zaten ya evlenmiş oluyor, kapılmış oluyor ya da manyak oluyor. Hani o yüzden <laughs> benim şansım yok. <laughs> Cemre Ezgi var, bas nikahı. Ya sen şimdi asrına ulaşmak için beni aracı gören, kulağını burasından tutan bir kız olarak bana nasihat verme hakkına sahip değilsin. <laughs> Sen ulaşmak istediğin çocuğa basamak olarak Cemre Demirel'i kullanan bir fakir kulsun amına koyayım ya. Haddini bil ya. Bu arada tanıştırayım yani. Bu kadar saydan hayranıysan tanıştırayım. Valla. Ya zaten Asrın'a şey desen, şimdi Asrın'ı arasam, Asrın benim yayınlara gelen bir kız var. Sana ulaşmak istiyor. Bana dadan abi kim o? Numarasını ver. Abi, abi numarasını ver. Yani böyle olacak muhtemelen. Üçüncüyü attım geldim eyvallah. Cemre en iyisi chatte bir harem kur kendine. Kriterlerine ancak haremle ulaşırsın. Yok, onunla uğraşamam. O kadar karıyla hayatta uğraşmam. Hayatta uğraşmam. Hii, dır dır dır. Adnan Hoca ol diyorsun yani. Adnan Hoca'nın tekniği kötü ya. Karıları maymuna çeviriyor amına koyayım. Böyle böyle dudaklar. Fenerbahçeli Samuel Johnson gibi. Kocaman göt böyle, tamam büyük göt iyidir ama moruk Titanic'teki Can Simidi gibi de göt olmaz yani bir insanda. O ne amına koyayım lan. Ama yöntemi iyi abinin yani. Hani beni yalnız Adnan Oktar milli yapmıştır. İlk davam Adnan Oktar'laydı. <laughs> O milli yaptı beni. <laughs> Senin aşık olabileceğin bir kadın yok. Güçlü ve yakışıklı bir erkekle olursun sen anca. Hadi lan. Yok ya, o gün dalgasını geçtim. Tam tanımıyorum, ciddi söylüyorum. Ezgi yer almak için hakikaten Cemre abim gibi insan diyeceklerim bu kadar. Yeter artık, yoruldum şakalardan. Ne? Kanka bizim mahkemede hakim blok yazısını baştan sona okudu.
<laughs> Katip kız da ikide bir gülüyor, tamam mı? Ne bileyim ben Adnan Oktar'a kaynatasız diyorum falan böyle bir şeyler. Hakim kızım diye masaya vurdu böyle. <laughs> Yok lan 2 saat sürmedi, hemen sürdü. Ben zaten kadın hakimi görünce yırtacağımı anladım. Dedim kadın hakimse şeydir hani cumhuriyet kadınıdır falan. Pabuç vermez Adnan Oktar gibileri. Avukatsız çıktım bir de hem böyle tişörtle. Hakim hanım böyle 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 diye. Amına kodum. Bana yalnız o yazıdan sonra çok ulaşan oldu biliyor musunuz? Sonradan ben öğrendim. Adnan Oktar'ın gelir kalemlerinin en büyüklerinden birisi davalarmış. Ve çoğu insandan da bak seni ya dava ederiz ya da şu kadar para verirsin diye dava öncesi para cukkalıyormuş çoğu insandan. Moruk ben Adnan Oktar'la ilgili 2010'da mı 2011'de mi ne yazdım? Yani şu an olsa yazmam. Şu an kalem oynatmam. Ama o zamanlar ciddiye alınıyordu. Şimdiki kadar karikatürize değildi. O zaman ciddiye alınıyordu. Ben de ciddi ciddi cevap yazdım. Dava et. Evet. Ne yapayım? Ve bir de avukatını da görsen Adnan Oktar'ın. Ya normal kadın, aklı başında kadın dersin ya. Ama Adnancı. <laughs> Allah Allah. Tabii tabii onlar Google'lıyorlar. Kim ne derse direkt dava ediyorlardı. Artık öyle bir güçleri kalmadı. Hapse girdiler. Ya ben şeyi anlayamıyorum zaten. Bu Adnan Oktar yıllarca nasıl bu kadar at koşturabildi? Bir. İkincisi, yıllarca bu kadar at koşturabildiyse nasıl hapse atılabildi? Ve 15.000 sene hapse çarptırıldı. Öyle bir hapis cezasına çarptırıldı herif. 5.000 sene mi 10.000 sene mi ne, öyle bir şeye çarptırıldı yani. <laughs> Hani <laughs> vallahi Mısır piramitlerinden sonra dünyanın en gizemli oluşumu Adnan Oktar. Bilemiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ne ayaklar. 9000 sene mi? Az olmuş amına koyayım. Daha fazla versinler. Beni o kadar uğraştırdı mahkemelerle. Kaç kere gittim geldim. 1000 sene buradan verin. Hazreti Cemre'yi yorduğu için. Eyvallah Özgür Derya. Çok öpüyorum seni. Teşekkür